Bazı arkadaşlar mesela çok bilinçsiz bir şekilde kullanıyor bu arabalar. Dışarıdan biz biniyoruz, işte biz de bineriz hesabı yaptıkları için. Kronik sorunları şöyle ki, çok gaz verirsin, motoruna çok yüklenirsin, İlla ki bir yerleri bozulur. Sen arabanı ne kadar şefkatli kullanırsan, gazlasan bile yani onu bir bilerek gazlamak var, bir de bilinçsiz bir şekilde gazlamak var yani. Yani kronik sorunları tamamen kullanıcıyla alakalı bir şeydir. Bunlara ne kadar düzgün binersen o kadar sana masraf açmaz yani. Masraflı araba. Gazladığın için masraflı araba. Yani gazlamayanlar güzel arabasını yıkayıp, jantını parlatıp, lastiğini parlatıp gezenler zaten hiçbir sorun yoktur. Yani bu sorun şurada başlıyor. Arabasıyla gazlayanların hepsinin sıkıntıları vardır. Baskısı biter, motorunu kırar, şaftını kırar, diferansiyelini kırar. Bu da neden? Gazladığın için. Bu arabayı ezerek bindiğin için sıkıntılar açar. Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Güvenç, Yozgatlıyım, 32 yaşındayım. Ortalama 20 senedir sanayinin içerisindeyiz. Babam da esnaf benim. Yani kendimizi bildiğim bileli bu arabalarla uğraşıyoruz. Bu arabalarla içli dışlı olmamız daha doğrusu 10 seneyi buldu. 10 senedir de bu BMW camiasındayız. Bu arabalarla içli dışlı olduk. Neden BMW? Drift, tamamen sanayi içerisindesin, esnafsın. Bir egzoz, bir drift, yanlama. Bundan dolayı BMW, yani BMW'yi seviyoruz yani. Şimdi görsel olarak aracım da var. Hız olarak da bir aracımız var. Ya ben de hem görsel hem pist hem sokakta kaymak için biz elimize olan imkanlarla biz hepsini yaratmaya çalışıyoruz. Yani benim görsel olarak bu arabam var. Ondan hariç hız olarak M3 aldık. E36 M3 3.2 olan motoru. Ondan sonra drift arabası için E30'u aldık. Yani hepsi görsel de var bizde. M3 de var hız olarak. Drift için, lastik yakmak için E30'umuz da var. Her çeşit var. <laughs> Hani sayıyorlar ya, şöyle diyeyim. 318 arabam da var. 320 arabam da var. 328 arabam da var. Son olarak M3'ü de aldık koyduk. Ya şu an seride tek olmayan şey 325 Bir kabriyomuz. Bu BMW camiasında piyasada farklı olmanın yolları var. Mesela jantıyla, arabasıyla. Biz de kendimizi düşünürken biz nasıl farklı oluruz? Biz nasıl farklı şeyler üretiriz? Bunların düşüncesine girdik. Orijinal 3 parça jant yaptırdık. Çemberi, jantın göbeği, arka bir çember 3 parçadan oluşuyor. Yani piyasada farklı olmak istiyorsan illaki bir farklı bir şeyler yapman gerekiyor. Biz de jant yaptırdık kendimize özel. Türkiye'de tek bu model, eşi benzeri olmayan güzel bir jant yaptırdık. Yani bunun devamında daha projelerimiz var ama onları ilerleyen zamanda kendimiz sosyal medyada paylaşarak ilerleyeceğiz. Kronik sorunu biniciyle alakalıdır. Normalde ne kadar temiz, ne kadar hoşgörülü olursan arabana karşı hiçbir kronik sorunu yok. Bazı arkadaşlar mesela çok bilinçsiz bir şekilde kullanıyor bu arabalar. Dışarıdan biz biniyoruz, işte biz de bineriz hesabı yaptıkları için. Kronik sorunları şöyle ki, çok gaz verirsin, motoruna çok yüklenirsin, illaki bir yerleri bozulur. Bu da kronik değil artık yani. Milletin kullanıcılığıyla alakalı bir şeydir bu yani. Sen arabanı ne kadar şefkatli kullanırsan, gazlasan bile yani onu bir bilerek gazlamak var, bir de bilinçsiz bir şekilde gazlamak var yani. Yani kronik sorunları tamamen kullanıcıyla alakalı bir şeydir. Benim tercihim, benim nazarımda yani. Ya BMW alacakları BMW'yi şöyle öneririm. Şefkatli, güzel binerseniz, yani bunu ben BMW aldım, kazlayacağım, işte şurada lastik yakacağım, burada sıfır çizeceğim derseniz bu tercihim değildir benim. Yani bu arabalar belli bir yaşa gelmiş, artık üzgün, yorgun, yaş nedeniyle yani kronik sorunları olan bunlara ne kadar düzgün binersen o kadar sana masraf açmaz yani. Düzgün binecekler için tavsiye ederim ama kazlama, yanlama, sıfır çizme gibi düşünenlere tavsiye etmem. Çünkü masraflı araba. Gazladığın için masraflı araba. Yani gazlamayanlar güzel arabasını yıkayıp, jantını parlatıp, lastiğini parlatıp gezenler zaten hiçbir sorun yoktur. Yani bu sorun şurada başlıyor. Arabasıyla gazlayanların hepsinin sıkıntıları vardır. Baskısı biter, motorunu kırar, şaftını kırar, diferansiyelini kırar. Bu da nedir? Gazladığın için. Bu arabayı ezerek bindiğin için sıkıntılar açar. Döşeme işini bir ustam vardı. Yani aşağı yukarı döşeme işi de benim BMW ile başladı aslında. BMW ile beraber ben döşemeye başladım. BMW'yi sevdiğimiz için. Bir abimiz vardı. Hep onun yanına gidip geliyorduk. Yani daha önce gene sanayi dedik ama döşeme işine aşağı yukarı gene 10 yılı buldu benim Döşemeye başlamam. Sadece BMW'lerle ilgili döşeme yapıyoruz. Sadece BMW arabası, Mercedes arabası, bunlarla başladık biz bu yola. Bunlarla devam ediyoruz yani. Bulunduğum noktadan memnunum tabii ki. İyiyiz. Kendimizi geliştirerek hala da geliştiriyoruz. Eksiklerimiz de olsa bulunduğum noktadan memnunum. Daha da yükseleceğimi, yükseltmeyi çıtalarım, ileriye dönüş projelerimiz var. Ya sıkıntı günlerimiz tabii ki oldu. Kimse bir yerlere kolay gelmiyor. İlla ki herkesin maddi, manevi sıkıntıları oluyor. Bizim de oldu tabii ki. Zor zamanlarımız oldu ki. Şu anda çok şükür o problemleri atlattık. Şu anda iyiyiz. Şükür yani. Allah'ın bugününe şükürler olsun. BMW Mercedes grubu yani genel şöyle baktığın zaman kabrio arabası. Zaten kendimin de var. Bize hep şunu söylüyor. Abi sadece kabrio mu yapıyorsun? İnternetten, işte sosyal medyadan olsun. Ya bu arabaları sevdiğimiz için genelde bu arabalarla uğraşıyorum yani. Ha, F10, F30 bunlar da çok yaptık ama bizim genetik E36 yani. BMW gene BMW yani. Baştan aşağı F10 olsun, F30 olsun yani BMW grubu arabaların baştan aşağı her şeyini yapıyoruz. Yani kapı döşemeleri, koltuk, taban halısı, iç döşemeleri, arka döşemeleri, tavan döşemesi bunların hepsini baştan aşağı yapıyoruz. Tabii ki problemlerimiz var. Her müşteriyle sıkıntı, herkese iyi olacak diye bir şey yok. Müşterilerle şöyle, bazı insanlar internetten gördüğü kadar yapmaya çalışıyor. Yani bilgi sahipleri değil. Bilgi sahibi olmayan insanlarla evet sıkıntı yaşıyoruz. Yani bunlar da zaman bunu yaşayacağız yani. Bunu biz bir şekilde biz kendimiz toparlayarak o sıkıntıları geri tekrar ortadan kaldırıyoruz yani. Yani tek sıkıntı bu. Herhangi bir diğer türlü hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani herhangi bir sıkıntım yok müşterilerinde. Yurt dışından daha çok geliyor. Orada restoreli arabalar daha kıymetli. Oradan bize getirip biz burada kaporta, boya, jant, lastik, müzik sistemi, işte farları, eme dönüş olsun. Ya her şeyle ilgileniyorum ben burada. Elimden geldiği kadar çevreyle olan bir şey. Yurt dışında talep daha çok. Yurt dışından daha çok araba geliyor. Orada çünkü restore etmeyi seviyorlar artık. Bu arabalar da burada değerli olduğu kadar yurt dışında da değerli olmaya başladı. Orada da döşeme, kaporta, boya, jant, lastik, müzik sistemi, işte düz arabayı emme çevirme hepsini yapıyoruz. Bizde gurbetçi Türkiye'den geldi. Bizde hep herkes standarttır. Çünkü hepimiz insanız. Hepimiz parayı belli bir şeylerde kazanıyoruz. O yüzden şunu belirteyim. Ben de gurbetçi işte farklı, Türkiye farklı kesinlikle. Herkese aynı fiyatı mümkün olduğunca herkese aynı seviyede tutmaya çalışıyorum. Yani ortalama şu anda yaptığımız işler M3 vader olarak şu anda kaportaları, ön arka koltukları, başlık, direksiyon, kolçak bunlar 30 bin liradan başlıyor. 50 bin, 60 bin liraya kadar derinin kalitesine göre Windex'i şeyi değişiyor. Emniyet kemeridir. İşte bazıları göğüs altı istiyor. Mesela göğüs altında M3'lerin bazı modellerinde renkli. Onlara nazaran fiyatlar değişebiliyor. Yani ortalama 30 bin liradan başlıyor bizim vader setimiz.
Vader şöyle bir şey. Şimdiki gençlerimiz şunu demek istiyorum. Şu son yaşadığım sorunlardan biri de şu mesela. Rekore vader. Rekore vader diye bir şey yok. Rekore vader sonradan insanların uydurduğu bir şeydir. Vader sadece BMW'nin kupe tek kapılı arabasına has bir şeydir. Sedanlarda, kabriyolarda çıkmaz. Sadece kupelerde olan bir şeydir bu. Vader şöyle ki, vader spor koltuk. Yani BMW'nin M3'e ürettiği bu yanlardaki desteği, başlığı, altlardaki bu farklılığı, rekore ucunun farklı olmasını, bunu pist alanında virajlara girdiğin zaman seni sağa sola atmaması için desteklenen, yani M3 vader dediğimiz olay bu. Bu yandaki şişikler tamamen virajlara girdiğin zaman biraz daha seni tutması için, savrulmaman için üretilen bir koltuk. BMW'nin M3'e ürettiği koltuk. Vader koltuk bu. Yani rekore vader diye bir şey yok. Rekore vader sadece insanların arabasına başlık taktıkları için rekore vader diye bir şey türettiler. Böyle bir şey yok aslında yani. Adam aracına ilanına yazmış mesela, bakıyoruz <laughs> bazen bize de çok soruyorlar. Ya adam arabasına bir vader başlık takıyor, takabilir. Bunu içinde vader koltuk var diye şey yapıyor. Bu vader koltuk değildir yani. O sadece vader başlık olarak geçer. Yani M3 vader koltuk ayrı, rekore koltuk ayrı. Rekore koltuk da şöyle bir şey, spor koltuk aslında ama bizim Türkiye dilinde biz buna rekore koltuk diyoruz yani. Rekore koltuğun açılımını da böyle yapmış olalım. Yani şimdiki gençlerimiz bakıyorum şöyle, vader koyuyor, başlık koyuyor. Abi benim arabamda vader var falan. Namlı Work ailesi olarak tabii ki geldikleri zaman bize orada ufak da olsa bir pazarlığımız, bir nacizane bir hediyemiz olur tabii ki kardeşim. Yani Namlı Work ailesi olarak ki herkese bir güzellik yaparız yani. Ya biz herkese yaparız da Namlı Work adına gelirse tabii ki biraz daha ilgi alakalı olur. Araba, arabacılık hevesleriniz varsa ki bunları doğru kişilerle, doğru zamanda araştırarak yapın. BMW binicilerine diyeceğim tek şey tamamen dikkatli ve araştırmacı olsunlar. Doğru olan kişilerle çalıştıkları zaman, arabalarına doğru bindikleri zaman hiçbir problem yok. Yani bu gazladığın zaman kırabilirsin, bozabilirsin. Bunlar normal şeyler. Bazı insanlar çok takılıyor, çok şey yapıyor. Yani belli yaşta gelmiş arabalar. Bunlara ne kadar şefkatli güzel binerseniz o kadar uzun ömürlü binersiniz. Ne kadar gazlamalı, kırbaçlı, koparmalı binerseniz de o kadar sizin cebinize masraf açan arabalardır. Yani başlı başlıca BMW'nin bir açılımı var. Benimle masrafa var mısın? Yani buna 3 evetle <laughs> kabul edersen.